Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle düşünceleriyle yüzyıllardır insanlığın gönlünde taht kurmuş, sevgi ve hoşgörünün evrensel sembolü Mevlânâ Celâleddîn-i Rûmî'nin hayatına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Onun ilham dolu yaşam öyküsü, sadece bir biyografi değil, aynı zamanda ruhumuza dokunan bir bilgelik dersi. Hazırsanız bu manevî yolculuğa başlayalım. Her şey otuz Eylül bin iki yüz yedide bugünkü Afganistan sınırları içinde yer alan Belh şehrinde başladı. Mevlana, devrinin en büyük alimlerinden biri olarak tanınan ve Sultanü Lulema yani alimlerin sultanı lakabıyla anılan Bahaeddin Veled'in oğlu olarak dünyaya geldi. Annesi ise soylu ve dindar bir aileden gelen Mümine Hatun'du. Mevlana daha ilk günlerinden itibaren ilim ve irfanla dolu bir aile ortamında yetişti. Babası, onun sadece zihnini değil, kalbini de besleyen ilk öğretmeniydi. Bu manevi iklim, onun gelecekteki derinliğinin ilk tohumlarını ekti. Ancak on üçüncü yüzyıl büyük çalkantıların yaşandığı bir dönemdi. Doğudan yaklaşan Moğol istilası ve bölgedeki siyasi gerilimler, Bahaeddin Veled ve ailesini vatanları Belh'ten ayrılmak zorunda bıraktı. Bu zorunlu göç, küçük Mevlana için aslında hayatının en önemli eğitim sürecinin başlangıcı olacaktı. Kervanları dönemin ilim ve kültür merkezleri olan Nişabur, Bağdat, Şam, Mekke ve Medine gibi şehirlere uğradı. Her durak onun ufkunu genişleten yeni bir okuldu. Özellikle Nişabur'da yaşadıkları unutulmazdı. Burada zamanın en büyük mutasavvıflarından Feridüddin Attar ile karşılaştılar. Attar, küçük Mevlana'nın gözlerindeki o eşsiz parıltıyı fark etmiş ve babasına dönerek, "Bu çocuk yakında gönül ateşini yakacak ve aşıkları peşinden sürükleyecek büyük bir sultan olacaktır" demiştir. Bu sözler adeta geleceğe dair bir kehanet gibiydi. Yıllar süren bu uzun ve meşakkatli yolculuğun ardından aile, Selçuklu Devleti'nin başkenti olan Konya'ya yerleşti. Konya o dönemde Anadolu'nun parlayan yıldızı, bir ilim ve sanat merkeziydi. Mevlana, burada dönemin en iyi hocalarından dersler alarak fıkıh, tefsir, hadis ve kelam gibi zahiri ilimlerde derin bir vukufiyet kazandı. Babası Bahaeddin Veled'in vefatından sonra onun ilim mirasını devralarak medresede ders vermeye başladı. Kısa sürede bilgisi ve hitabet gücüyle Konya'nın en saygı duyulan alimlerinden biri haline geldi. Herkes ona büyük bir hürmet gösteriyor, sohbetlerini dinlemek için can atıyordu. Ancak Mevlana'nın kaderinde ilmin sınırlarını aşan bambaşka bir yolculuk vardı.
Tarihler bin iki yüz kırk dört yılını gösterdiğinde Mevlânâ'nın hayatı kökünden değişecekti. O gün Konya sokaklarında gezgin bir derviş olan Şems-i Tebrizî ile karşılaştı. Bu karşılaşma sıradan bir tanışma değil, iki denizin birleşmesi gibiydi. Şems, Mevlânâ'nın aklına değil, doğrudan kalbine hitap etti. Ona kitaplarda yazanların ötesinde bir hakikat olduğunu, Allah'a giden yolun akıldan çok aşktan geçtiğini fısıldadı. Mevlana, o güne kadar bildiği her şeyi bir kenara bıraktı. Derslerini, vaazlarını terk edip kendini tamamen Şems'in sohbetine adadı. Artık o, medresenin saygın hocası değil, ilahi aşkın coşkusuyla yanan bir dervişti. Bu derin dostluk, Mevlânâ'yı bir alimden bir aşığa dönüştürdü. Ancak bu sıra dışı yakınlık, çevresindeki bazı kişiler tarafından anlaşılamadı ve kıskançlıkla karşılandı. Mevlânâ'nın müritleri, hocalarını kendilerinden uzaklaştırdığını düşündükleri bu gizemli dervişe karşı cephe aldılar. Artan dedikodular ve baskılar sonucunda Şems, bir gün ansızın ortadan kayboldu. Güneşinin kaybolmasıyla Mevlana, derin bir hüzün ve özlem okyanusuna daldı. Bu ayrılık acısı onun içindeki ilahi aşk ateşini daha da körükledi. Bu acı onu şair yaptı. Gönlünden taşan duygular en coşkulu şiirlerine ve gazellerine dönüştü. Şems'i ararken aslında kendi içindeki ilahi özü buldu. Bu süreç, Mevlânâ'yı bildiğimiz Mevlana yapan en önemli evreydi. Bu derin manevi dönüşüm, insanlık tarihinin en önemli eserlerini ortaya çıkardı. Mevlana, Allah aşkını, insan sevgisini ve hoşgörüyü merkeze alan ölümsüz metinler kaleme aldı. Bunların başında tasavvuf edebiyatının zirvesi kabul edilen Mesnevi gelir. Altı ciltten oluşan bu dev eser, iç içe geçmiş hikayelerle insanlara hakikati, nefsin tuzaklarını ve Allah'a ulaşma yollarını anlatır. Bir diğer başyapıtı ise Şems'e olan özlemiyle yazdığı şiirlerden oluşan Divan-ı Kebir'dir. Bu divan, ilahi aşkın en coşkulu, en lirik ifadesidir. Ayrıca sohbetlerinden derlenen Fihi Ma Fih adlı eseri de onun düşünce dünyasına açılan bir penceredir. Mevlana, eserlerinde insanın kusurlarıyla birlikte değerli olduğunu vurgular. Onun "Gel, ne olursan ol yine gel" sözü, insanlığı kucaklayan evrensel çağrısının en saf özetidir. Bu davet, tövbe kapısının herkese açık olduğunu ve Allah'ın rahmetinin sonsuzluğunu hatırlatır. Mevlânâ'nın felsefesinin temelinde koşulsuz sevgi ve sınırsız hoşgörü yatar. O, insanları din, dil, ırk veya statü ayrımı yapmadan kucaklamıştır.
Ona göre kainattaki her şey Allah'ın bir yansımasıdır ve bu yüzden sevgiye layıktır. Kin, nefret, kibir gibi duyguların insanı hakikatten uzaklaştıran perdeler olduğunu öğretmiştir. İnsanları dış görünüşleri, giyimleri ya da mevkileriyle değil, kalplerindeki niyet ve sevgiyle değerlendirmiştir. Onun için en büyük ibadet, kırık bir kalbi onarmak, en kısa yol ise sevgi yoluydu. Bu anlayış, onu sadece kendi çağında değil, günümüzde bile farklı inançlardan milyonlarca insanın gönlünde özel bir yere koymuştur. Her fani gibi Mevlana da bu dünyadan göçtü. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte, yetmiş yıla yakın süren bereketli bir ömrün ardından Konya'da hayata gözlerini yumdu. Ancak o, ölümü bir son, bir ayrılık olarak görmüyordu. Aksine, ölümü en sevdiğine, yani Yaradan'a kavuşma anı olarak kabul ediyordu. Bu yüzden vefat ettiği geceye düğün gecesi anlamına gelen Şeb-i Arus adını verdi. Vasiyeti üzerine, cenaze namazını vasiyet ettiği Sadreddin Konevi kıldırmak istemiş, ancak o da bu büyük manevi ağırlığa dayanamayarak bayılmış, namazı Kadı Siraceddin kıldırmıştır. Cenazesine sadece Müslümanlar değil, Konya'da yaşayan Hristiyanlar ve Yahudiler de katıldı. Herkes kendi dininin dualarıyla onu uğurladı. Bu tablo, onun hayatı boyunca savunduğu evrensel kardeşliğin en somut kanıtıydı. Mevlana bedenen aramızdan ayrılsa da mirası, öğretileri ve eserleriyle yaşamaya devam ediyor. Onun sevgi ve hoşgörü dolu yolu, oğlu Sultan Veled ve takipçileri tarafından Mevlevilik olarak sistemleştirildi. Sema ayini, kollarını iki yana açarak bir elini göğe, diğerini yere çevirip haktan aldığını halka saçan dervişlerin Allah aşkıyla dönerek manevi bir yolculuğa çıkışını simgeler. Bugün Mevlana, sadece İslam dünyasının değil, tüm dünyanın tanıdığı bir barış, sevgi ve bilgelik elçisidir. Eserleri onlarca dile çevrilmekte, düşünceleri üniversitelerde ders olarak okutulmaktadır. Onun mirası, kutuplaşan dünyamıza sevginin birleştirici gücünü ve farklılıklara saygı duymanın erdemini hatırlatmaya devam ediyor. Evet sevgili dostlar, Mevlânâ Celâleddîn-i Rûmî'nin ilham verici hayat hikayesini birlikte yeniden hatırladık. Onun mirası, bize karanlıkta yol gösteren bir ışık gibi. Umarım bu yolculuk, hepimizin kalbine bir nebze de olsa sevgi ve hoşgörü tohumları ekmiştir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu manevi yolculuklara devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Mevlana'nın sizi en çok etkileyen sözünü veya düşüncesini bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.